Daha önce Avrupa ülkelerinin öyle halkçı, devrimci programları var mıydı? Ben bilmiyorum.
Şu anlamda söyledim.
Yani hatta siz...
Halkların sosyalizme kaymalarını engellemek için sosyal demokrasiyi mesela öne sürerlerdi.
Evet. Yani sosyal demokrasi de tabii sol mu, o da bir tartışma konusu. Dolayısıyla duvarın yıkılması tabii ve Sovyetler Birliği'nin çökmesi aynı zamanda küreselleşme atağının başladığı yıllar zaten. Şaha kalktığı yıllar. Hepsi bir arada. Belki de Sovyetler Birliği o şartlarda yıkıldı da diyebiliriz. Onun için Avrupa programı kapatırken söylediğinizde, yani tabii şimdi şey yaptınız, toparladınız. Halkçı programı ne zaman bitirdi deyince ben düşünmeye başladım. Avrupa'da, Avrupa ülkeleri ne zaman halkçı program uyguladı diye sordum kendi kendime. Bulamadım. Yani şimdi ta Fransız devrimine gitmeye gerek yok. Yani Birinci Dünya Savaşı'ndan itibaren, yani 19. yüzyılın sonlarına doğru, emperyalist aşamaya doğru giderken Avrupa zaten bambaşka bir şeye büründü. Yani burada siyasi partiler de yeniden bir harmanlanma yaşadı. İşte Birinci Dünya Savaşı öncesi sosyal demokrat partilerle Birinci Dünya Savaşı sonrası sosyal demokratlar artık aynı partiler değildi. Bir öncesi sosyal demokrat partiler, gerek Fransız Sosyalist Partisi gerek Alman Sosyal Demokrat Partisi, bunlar belli ölçülerde Marksizmden, bilimsel sosyalizmden etkilenmiş partilerdi. Ama Birinci Dünya Savaşı'nda ne yaptılar bunlar? Kendi burjuvasıyla işbirliği yaptılar. Şoven politikalarla oluşan savaş hükümetlerinde yer aldılar, bakanlık görevi yaptılar vesaire. Ondan sonra tabii bunlar bölündü. İşte Komünist Partisi partilerinin kurulduğu bir döneme geçildi vesaire. Buralara hiç girmeye gerek yok. Şunu belirtelim. Bir kere Fransa açısından şunu söylememde fayda var belki. İşte İkinci Dünya Savaşı öncesi, ben halk açısından düşünüyorum. Yani genel tabandaki insanlar açısından düşünüyorum. İkinci Dünya Savaşı sonrası De Gaulle faktörü var. De Gaulle gerçekten emperyalist Fransa'da açılmış bir parantez. İşte 45'te açılıyor parantez. Hatta 46'da adamı düşürüyorlar tekrar 58'e kadar. 58'de tekrar başa geliyor. Ondan sonra 69'a kadar bir 10-12 yıllık bir dönem var. Bu dönemde gerçekten 45'te ilk başa geldiğinde De Gaulle, o zaman İşte meşhur kadınlara oy kullanma hakkı bizden sonradır ama De Gaulle'la başlıyor işte. Arkasından bir devletleştirme, millileştirme politikası izliyor. Enerji kaynaklarını devletleştiriyor. Renault'u, Fransız Hava Yolları'nı devletleştiriyor vesaire. Ve Amerika'ya karşı bir tavır geliştiriyor. Amerika'nın dünyada para dünyasının jandarması olduğunu söylüyor ve şey istiyor. Yani bu dolar meselesinde tutum alıyor. Dolardan şey yapmamız lazım, kurtulmamız lazım, altın almamız gerekir. Her aldığımız dolar Amerika'nın bize işte bizi sömürmesi için bir şeydir falan söylüyor ve burada katılım ve planlamayı şey yapıyor. Yani planlı ekonomiyi gerekliliğini gündeme getiriyor. İşte biraz önce söyledim, devletin ekonomiye müdahalesini vesaire şey yapıyor. Piyasayı şöyle değerlendiriyor. Milletin ve devletin üstünde değildir piyasa diyor. Piyasaya hakim olması gereken millettir, devlettir diyor. Eğer piyasa hakim olsaydı Amerika onun üzerinden hüküm sürecekti diyor De Gaulle. Bunların hepsi Amerikan hegemonyasının bir örtüsü diyor. Bu şekilde bir politikası var. Dolayısıyla o zamanki işte onun için bu bolluk dönemi diyoruz. Bu tabii Almanya için de geçerli ama Fransa'da başka türlü yaşanıyor. Fransa'daki durumun değişik olmasının nedenlerinden birisi de De Gaulle tabii NATO'ya karşı, Amerika'ya karşı bir siyaset adamı, bir milli önder konumunda. İşte NATO'yu 66'da NATO'dan çıkıyor örneğin. NATO'yu o zaman NATO'nun merkezi Paris. Yani Fransa'da bugün Brüksel'de NATO'nun bütün üslerini, Amerikan askerlerini, bütün kurumlarını hepsini söküp atıyor bu şekilde. Ve meşhur her zaman örnek veriyorum. Yine bu fırsatta yine örnek vereceğim. De Gaulle NATO ile ilgili şöyle der. NATO bir boş laflar akademisi, bizim savunma gücümüzü zayıflatan, onsuz bir savunma düşünülemez fikrini aşılayan, böylece milli bağımsızlık hislerimizi uyuşturan, bizi güçsüzleştiren bir kuruluş. NATO aslında bir aldatmaca, Amerika'nın Avrupa'ya el koymasının bir kamuflajıdır diyor. O açıdan bugünle karşılaştırdığımızda tabii daha farklı bir durumla karşı karşıya. Son 15 yılı bence değerlendirmek lazım. Yani bugünü de anlamak açısından. Özellikle Sarkozy ile birlikte bir başka bir dönem başladı. Yani Batı emperyalizmi, Batı ülkeleri lider çıkaramadı, lider yaratamadı. Yani Amerika'da Bush gibi, İtalya'da Berlusconi gibi, Fransa'da Sarkozy gibi, Almanya'da Merkel gibi. Yani çap yok, karizma yok.
Böyle ne bileyim bizde de bu aynı döneme denk düşen belki kime örnek vermek lazım? İşte onların babası Turgut Özal'a örnek vermek lazım belki ama böyle bir şey oldu. Yani lider de yoktu. Çünkü şeye teslim olmuşlardı. Yani bu neoliberalizme teslim olmuşlardı ve onun dışında milli politikalar, kendi ülkelerinin ulusal çıkarlarına uygun politikalar da geliştiremiyorlardı. Ne yapıyorlardı? Bu neoliberalizmin yarattığı yıkımı, yarattığı krizi halka baskı yaparak götürmeye çalışıyorlardı. İçeride baskı, dışarıda savaş. Saldırgan bir emperyalist politika. İşte Sarkozy ile başlayan Libya saldırısı, arkasından Suriye, değil mi? Daha öncesi var Afrika'da fil dişi sahilleri, Mali vesaire, Orta Afrika. Bütün buralarda da saldırgan politikalar izlediler.
Siz Sarkozy, Libya deyince bizim de aklımıza Tony Blair'le Irak meselesi geldi.
Hollanda,
Orada da hani aklıma Tony Blair geldi. Daha çok şirket yöneticisi tipli insanlar yani.
evet. Hatta bir de üçüncü yol falan gibi laflar etti. Yani işte ne bileyim İşçi Partisi ya, yani İngiliz İşçi Partisi. Yani şunu söyleyeyim, biraz önce hocam güzel açıkladı. Avrupa'da sol parti diye bir şey kalmadı. Yok zaten. Yani sosyal demokrat partiler Avrupa'da en Amerikancı partiler. Bakın en Amerikancı partiler. Her açıdan ama. Her açı, hangi konuyu masaya yatırırsak yatıralım, burada sosyal demokrat partilerin daha işbirlikçi bir konumda olduğunu görürüz. Zaten bu partiler birleştiler. Bakın hocam bugünkü Alman hükümetinin durumunu açıkladı. Daha önce Merkel döneminde CDU ile SPD'nin, yani Alman Sosyal Demokrat Partileri yıllarca beraber yönettiler Almanya'yı. Şimdi Macron kim? Macron da iflas eden Sosyalist Parti ile ondan sonra Liberal Parti, Sarkozy'nin partisinin yok olmasıyla ikisinin birleşiminden oluşan bir lider, bir parti esas olarak. Yani aralarındaki bariyerler kalktı. Bakın şu örneği vereyim. Yani siyasi kriz dedik ya bunların. Macron'un bu son seçilmesinde, birincide de öyle ama sonu örnek vereyim. İkinci turda bakın Komünist Partisi, Sosyalist Parti, Yeşiller, bunların üçü de Macron'a oy verme çağrısı yaptılar. Bakın şimdi bunlar Macron'a muhalefet ediyorlar ya. Çok gülünç tabii. Bunların bu üç parti, Komünistler, Sosyalistler ve Yeşiller Macron'a oy verme çağrısı yaptılar. Boyun eğmeyen Fransa, Mélenchon partisi ise
Aşırı sağa karşı bir Birleşme.
Aynen. Ha, Le Pen
Bu her yerde de yayılıyor bu şekilde.
Evet, Le Pen seçilmesin diye Le Pen korkusuyla aşırı sağ korkusu yaratarak, bir öcü yaratarak, Le Pen'i öcüleştirerek ona karşı onu desteklediğini söylediler. Ki bana göre Le Pen öyle aşırı sağ falan da değil, Fransa'nın ulusal çıkarlarını savunan, Asya'yla, Rusya'yla ilişkileri savunan bir parti konumunda. Yani öyle onların şeyi değil. Aşırı sağ mı diyorsunuz? Irkçı mı diyorsunuz? En ırkçı parti Macron'un partisidir. En ırkçı adam Macron'dur. En aşırı sağcı Macron'dur. Yani bu tekelci burjuvasinin temsilcisidir. Değil mi? Yani NATO, Avrupa'da NATO'nun koçbaşıdır Macron. Macron Amerika'nın Atlantik İttifakı'nın Avrupa'daki koçbaşıdır, temsilcisidir. Ukrayna Savaşı'nda aldığı rol itibariyle de öyledir. Diğer konularda da öyledir. Dolayısıyla bunların çıkmazı, biraz önce belirttiğim gibi en büyük çıkmazı, birincisi ekonomik dedik, küreselleşme ve neoliberal politikalar, onun yarattığı sonuçlar uluslararası alanda da NATO gibi Amerika'nın başını çektiği saldırgan bir güç içerisinde yer alma, onu savunma, en son Avrupa'da NATO'nun doğuya doğru genişlemesine katkı sağlama ve Rusya'yı tehdit eder boyutlara gelme, Rusya'ya karşı uyguladıkları yaptırımlarla Amerika'yla beraber hareket etmektir. Macron son geçen 2 hafta önce yaptığı konuşmalarda iki yerde Amerika'ya teşekkür etti. Bizi dedi, bizi koruyor dedi Amerika. Kimden koruyormuş? Rusya'dan koruyormuş. Bizi koruyor Amerika. Teşekkür etti. NATO. NATO daha güçlü olmalıdır. Evet diyor. Yani hani bir aldatmaca vardır. Sürekli örnek de verilir işte Macron yok Avrupa ordusunu savunuyormuş işte bağımsız bilmem Avrupa'yı savunuyor falan. Bunlar hepsi hikaye. Hepsi hikaye çünkü sunduğu Avrupa ordusu dediği şey NATO'ya bağlı, NATO içerisinde NATO'nun Avrupa ayağı şeklinde vazife görecek falan falan gibi bir ordu modeli öneriyor. Dolayısıyla Fransa, Almanya bunları büyük ülkeler olduğu için, Avrupa'da motor ülkeler olduğu için onların adını veriyorum. Bunlar Atlantik'ten kurtulmadığı sürece bağımsız, gerçekten, gerçekten bağımsız bir politika izlemedikten sonra bugün dünyada gelişen Asya ülkelerine, Rusya'ya, Çin'e, İran'a, Hindistan gibi Avrasya ülkeleriyle ki oralarla içli dışlı önemli ilişkileri var, ekonomik ilişkileri var. Tam yönelmedikten sonra bunların geleceği yok.
Bunlar Atlantik cephesinden, Amerika'dan kurtulmadan Fransa'ya rahat yok. Almanya'ya rahat yok. Orada işçiler, emekçiler bunlar geçim sıkıntısı çekecektir. Bu izledikleri siyasetlerden dolayı işte enerji krizini anlatmaya gerek yok. O zaman esas olarak böyle bir yol izleyecek partilerin, liderlerin programlarının olması lazım. Ama ne yazık ki ufukta öyle bir şey gözükmüyor.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Taşdelen.